Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Kamp kitabından çok uzatılarak çözülebilecek bir problem sorusunu basit bir metotla sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu tarz sorularda bu metodu kullanırsanız çok daha kolay ve daha az işlemle soru yapabileceğiniz için hem zamandan hem de işlem hatası yapma riskinden kazanmış olacağız. Şimdi sorumuzda şekerlikteki şekerleri İrem, Aslı ve Hatice şu şekilde paylaşıyorlar. İrem şekerlikteki şekerlerin 3 bölü 5'inden bir fazlasını alıyor. Şimdi öncelikle şekerlikteki şekerlerin tamamına biz 5x diyerek başladığımızda İrem 3 bölü 5'inden yani 3x'ten bir fazlasını alıyor. Aslı da kalan şekerlerin 3 bölü 5'inden bir fazlasını alıyor derken burada 5x'ten 3x artı 1'i çıkarttığımızda 2x eksi 1'in tekrar 3 bölü 5'ini alalım ve bunun bir fazlası. Daha sonra tekrar çıkarma işlemini yapalım ve kalan şekerleri tekrar hesaplayalım dersek işte bu durumda sorumuz çok uzayacak. Biz bunu bu şekilde yapmaktansa İrem bu kadar şeker aldığında kalan şeker adedimiz 5y olsun. Bu durumda kalan şekere 5y dediğim zaman Aslı bunun 3 bölü 5'inden bir fazlasını alıyor. Yani 3y artı bir tane aldığı durumda bu sefer 5z tane şeker kalmış olsun. Hatice de 5z'nin 3 bölü 5'inden yani 3z'den bir fazla alıyor ve şekerlikte bir tane şeker kalıyor. Ve burada kalan şekerimiz de 5z idi. Şimdi Hatice almadan önce elimizde 5z tane şeker vardı. Hatice'nin aldıklarıyla kalan şekeri topladığım zaman bu ikisinin toplamı bana 5z'yi verecek. Yani biz son durumdan ilk duruma gitmeye çalışırsak bu durumda Hatice'nin aldığı 3z artı 1 artı kalan şeker eşittir 5z olacaksa 2 eşittir 2z olacak ve buradan z'miz eşittir 1 olarak elde edilmiş olacak. O halde şimdi Hatice'den Ayşe'ye geçersek z'nin 1 olduğunu biliyorsak burada kalan şekerimiz 5. O halde bu durumda Aslı'nın aldığı şeker sayısıyla kalan şeker sayısının toplamı yine bize 5y'yi verecek. O halde 5y eşittir 3y artı 1 5 daha 6'dır dersek buradan da 2y'yi eşittir 6 olarak yani y sayısını eşittir 3 olarak bulmuş oluruz. Hemen buradan İrem'e geçersek y'nin 3 olduğunu biliyorsak burası 15. Son durumda da İrem'in aldığı şeker ile kalan şeker toplamı yine bize tüm şeker sayısını verecektir. Dolayısıyla buradan da 5x eşittir ikisini topladığımızda 3x artı 16 dersek 2x'in 16 yani x'in eşittir 8 olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi bize sorulana bakarsak İrem şekerlikten kaç tane şeker almıştır? İrem'in aldığı şeker sayısına biz 3x artı 1 demiştik. X değerimiz 8 olduğuna göre 3 çarpı 8 artı 1'den sorumuzun cevabı 25 olarak elde edilmiş olur.
Dilerim sizler için faydalı bir soru olmuştur. Gördüğünüz gibi bu tarz sorularda alınan ile kalanın toplamından aslında tersten başa gidersek soruyu çok daha kolay bir şekilde yapmış oluyoruz. Herkese sevgiler ve iyi çalışmalar.